Serinin son videosuna hoş geldiniz. Bu videoyu Aralık ayı için çekiyorum. Bu videomun konusu yurt dışında staj nasıl bulunur? İtalya için konuşuyor olacağım tabii. Aynı zamanda birkaç arkadaşımdan da bilgi vermeyi düşünüyorum. İlk olarak hayatımdaki kısaca gelişmelerden bahsedecek olursam havalar soğudu Torino'da. Öyle olunca şu anda üzerimden de <laughs> anlayacağınız gibi buradaki şu anda yaşadığımız evin alt katı biraz daha soğuk. Öyle olunca biraz daha sıkı giyinmek gerekiyor eğer alt katta oturuyorsanız. Dersleri ve stajı yetiştirmeye çalışıyorum. Her şey yolunda diyebilirim. Zaman çok hızlı geçiyor. Staja başlayalı yaklaşık 12 hafta olmuş. Gelecek hafta pazartesi, yani yarın 12. haftaya giriyor olacağız. Genel olarak bu şekilde. Videomuza başlayacak olursam biraz hızlı konuşmayı düşünüyorum. Ve aynı zamanda çok videoyu uzatmamayı düşünüyorum. Çünkü videomun konusu belli. Staj nasıl aranır veya staj nasıl bulunur? İlk olarak kendi sürecimden bahsedecek olursam, ben bu staj arama sürecine Torino'ya geldiğim süreden yaklaşık 2-3 ay sonra başlamıştım. Her bir hafta sonu düzenli olarak Glassdoor üzerinden başvurular yapıyordum. Daha sonrasında da açıkçası çoğu yer dönmüyordu bana. Hatta dönüşün, yani oran verecek olursam yaklaşık %2 falandır herhalde bana dönüş yapanlar oranı. Hiçbir şekilde dönüş olmuyordu. Ama bir yerden sonra birkaç yer dönmeye başladı. Bunlardan biri UniCredit'ti. UniCredit'te bile mülakata girdim. Mülakatıma giren kişi şu anda bulunduğumuz ekibin, yani 30-35 kişilik ekibin lideri. Şu andaki Torino'daki liderim girmesi bekleniyormuş mülakata ama kendisi girdi. Ve birkaç teknik detay sordu bana, neler yaptığımdan falan bahsetti. Ve daha sonrasında hiçbir şekilde ben kendisinden haber alamadım. Yaklaşık 2-3 ay geçti aradan ve 2-3 ay sonra bir telefon geldi ve sürecin olumlu olduğundan bahsettiler. Ya bana hiçbir şekilde dönmedikleri için ben sürecin olumlu olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyordum. Çünkü aradan çok uzun bir zaman geçmişti. Ben kesin başkalarını buldular gibi bir beklenti içerisindeydim. Ama bana dönüş yapmaları beni çok mutlu etti açıkçası. Ama bu süreç içerisinde aynı zamanda ben Nestle ile de görüşüyordum. Nestle'nin ilk mülakatına girmiştim. İK ile yapılan bir mülakattı. Direkt nerede yaşadığımdan vesaire sordular. Daha sonrasında ekibinde çalışacağımı düşündüğüm kadının mülakatına girdim. Ya kendisi biraz daha çok, nasıl denir? Biraz sözel alana yatkın biriydi. Biraz teknik bir alan değildi yapacağım staj. Böyle olunca birkaç arkadaşıma da hangisinin daha mantıklı olacağına dair de sorular sormuştum. Şu anda okuduğum bölüm itibariyle teknik bir alanda mülakat yapmanın daha doğru olacağını söyledi herkes. Aynı zamanda bu kadın şey de söylemişti bana toplantıda. Her türlü olumlu olumsuz sana dönüş yaparız. Mülakatındaki verdiğin cevaplara göre sana kişisel olarak dönüş yapmayı düşünüyorum. Herkes, bütün mülakatına girdiğim kişilere dönüş yaparım gibi şeyler söylemişti. Ama hiçbir şekilde dönüş yapmadı bana. Aynı zamanda 2-3 hafta içerisinde döneceklerini de söylemişlerdi. 2-3 kere hatırlatma maili gönderdim. Her birinde daha da ertelediler ve en sonunda olumsuz bir şekilde döndüler. Bu da garip bir süreçti benim için. Yani söylediklerini yapmamaları beni aynı zamanda garip bir şekilde etkilemişti. Böyle olunca bir yandan burayı seçmediğim için de ayrıca mutluyum. Bunun yanında bir yerle daha görüştüm. Burası da boya şirketiydi yanlış hatırlamıyorsam. Boya şirketinden kastım da şu. İnşaata dair Ürünler satan bir e-ticaret şirketi. Ama kendilerinin verdikleri maaş çok azdı. Hatta şöyle bir komik bir rakam söylemişlerdi. Milano'ya yüz yüze gitmem gerekiyordu haftanın her günü. Ve bana yemek masrafı olarak 5 euro verecek, yok pardon 4 euro vereceklerini söylemişlerdi. Bana çok komik bir rakam <laughs> gibi gelmişti açıkçası. Aynı zamanda verdikleri maaş da çok azdı. Böyle bir durum da vardı. Ve zaten kendilerine de Torino'da yaşadığım için oraya gelebileceğim mümkün olmadığını söyleyerek tatlı bir şekilde reddetmiş oldum açıkçası. Ya söyleyeceğim o ki 3 yerle görüşme şansım oldu ve biri olumlu gerçekleşti. Bu konuda şanslıyım diyebilirim açıkçası. Çünkü çok fazla yerle görüşüp hiçbir şekilde olumlu dönüş alamayan insan da var. Aynı zamanda direkt zaten mülakat aşamasına gelmek bile çok zor. Bu konuda bence biraz şans da gerekiyor açıkçası. Ama bu şansını nasıl arttıracağınıza dair birkaç detay verecek olursam, zaten sonrasında bahsetmeyi düşünüyordum bu konu hakkında ama şimdiden bahsedebilirim. Bu konuyla alakalı nasıl başarılı olunur? İngilizce bir kitap okudum ben. Aynı zamanda yarısında bıraktım yanlış hatırlamıyorsam, devam edeceğim. Burada şöyle bir kuraldan bahsediyordu. Önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ne kadar fazla denerseniz şansınızı o kadar arttırıyorsunuz. Ben de bu mentaliteyi staj arama sürecini uygulayarak olabildiğince potansiyel her yere başvuru yaptım. Yani gördüğüm her yere başvuruyordum. Böyle olunca şansımı artırmayı hedefledim. Ya tabii ki farklı stratejiler de götürebilirsiniz. Örneğin sizin istediğiniz bir alana dair bir yer bulduğunuzda direkt oraya özel direkt bir motivasyon mektubu hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda CV'nizi de oradaki sizden beklenenler doğrultusunda güncelleyebilirsiniz. Bu da mantıklı bir strateji. Ama ne kadar sizin beklentiniz veya çok fazla emek harcasanız bile genelde zaten sizin elenme süreciniz bence otomasyonlar sayesinde oluyor. Yani otomatik bir şekilde eleniyorsunuz. Ben hatta birinin bizim CV'mize baktığını bile düşünmüyorum büyük oranda. Yani büyük yani şirketlerin çoğunda, başvuru yaptığımız yerlerin çoğunda. Ya böyle olunca benim ilk strateji bana daha mantıklı geldi ve böylece gördüğüm her yere başvuru yapmaya başladım. Ve aynı zamanda bunu yaklaşık 3-4 ay sürdürdüm diye hatırlıyorum. Tabii ki bu UniCredit süreci biraz daha kesinleşince bu süreci azalttım. Ve bu beni biraz bayağı rahatlattı açıkçası. Çünkü ilk geldiğimde ben bir staj yapma hedefindeydim. Eğer hiçbir şekilde UniCredit olmasaydı galiba bir sene <laughs> falan full her hafta sonu başvurulara bakıyor olurdum diye düşünüyorum. Bu konuyla alakalı bunu söylemek istedim. Eğer bu başarılı nasıl olunur veya bu konuya dair bilginiz varsa bu konuda direkt araştırmaları baz alan bir kitap fazlasıyla öneririm. Hatta merak ediyorsanız yorumlarda sorabilirsiniz. Direkt yazarını da söylerim. Bu konuda bunu söylemek istedim. Aynı zamanda benim yapmadığım ama arkadaşımın önerdiği bir durum var. Arkadaşım da Onur. Kendisiyle konuşuyorduk. Kendisi de zaten influencer. Birkaç kere de bahsetmiştim. Hatta bir videomuz da var kendisiyle birlikte. Ya ben sadece Glassdoor üzerinden başvuru yapıyordum burada. Ama kendisi LinkedIn'i de fazlasıyla kullandığını söyledi. Aslında LinkedIn'i kullanmak da çok mantıklı geliyor bana. Ya çünkü genelde çoğu insan zamanın büyük çoğunluğunu veya şu anda LinkedIn'i olmayan bir arkadaşınız yoktur herhalde üniversite okuyup. Ya böyle olunca şirketler de bu LinkedIn'i daha fazla kullanmaya başlıyorlar. Glassdoor'da olduğu gibi şirketler de LinkedIn'e ilan veriyor ve buradaki ilanı tıklayarak hem ve LinkedIn üzerinden veya direkt şirketin kendi sitesi üzerinden başvuru yapabiliyorsunuz.
Buranın avantajı da şu, genelde direkt sizin profilinizi görebiliyorlar. CV'nizi de gönderiyorsunuz tabii ki ama bence profilinizin durumu da bayağı önem kazanıyor bu LinkedIn üzerinden yapılan başvurularda. Belki Glassdoor üzerinden de sizin profilinize bakıyorlardır. Ondan çok emin değilim açıkçası ama LinkedIn'den bunu da söylemek istedim. Bu konuda şey de bahsedebilirim, CV hazırlamadan. Ya CV hazırlama çok kritik. Özellikle nereye başvurduğunuza göre. Belki siz de duymuşsunuzdur, bilmiyorum. Bu daha demin de bahsettiğim gibi otomasyonlar genelde yapacağınız alana dair özel, örneğin birkaç keyword var diyelim. Excel, Python. Eğer bu kelimeleri CV'nizde geçiriyorsanız başvuru oranınız daha da artıyor. Veya yaptığınız deneyime dair net bilgileri içeriyorsa CV'niz, bu konudaki başvurunun diğer aşamalara geçme ihtimali daha da artıyor. O yüzden CV'yi doğru şekilde hazırlamak çok önemli. Ben CV'mi yaklaşık mezun olmadan önce, o zaman da bitirme tezini yaptığım hocamız, kendisi de bayağı bu konuda hakim biri. Benim CV'me birkaç kere göz gezdirmişti. Hatta direkt net feedbacklerde bulundu. Bu konuda kendisine de ayrıca çok teşekkür ederim. Bayağı emeği dokundu diyebilirim. Ya çünkü CV'nizdeki fontların durumu, fontların aynı şekilde olması, hiçbir şekilde bir typo olmaması da çok kritik. Buna da çok fazla dikkat ediyor işverenler. Ya öyle olunca olabildiğince CV'nize önem vermeniz bence çok kritik. Zaten kendinizi pazarlayabildiğiniz tek kısım CV. Motivasyon mektubunu genelde zaten çoğu insan AI üzerinden yazıyor. Tabii siz de bunu yapabilirsiniz. Belki şansınızı arttırır. Ama ben artık ya şu anda benim kişisel bakış açım motivasyon mektubundan çok direkt CV'nin daha fazla önem kazandı. Genelde zaten bir yerden red alıyorsanız red alma nedeniniz ya konumla alakalı oluyor ya da sizden daha iyi birini buluyorlar veya ya sadece bir tanıdıkları oluyor veya birinin referansıyla o pozisyonu başkası dolduruyor. Ya burada genel bir tavsiye olarak şey verebilirim. Genelde Glassdoor veya LinkedIn üzerinden şey yapabilirsiniz. Bütün başvurulara bakmak yerine son bir hafta içerisindeki başvuruları seçebilirsiniz filtreleme aşamasından. Ve bu şekilde güncel ilanlara da rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bunu son bir hafta içerisindeki yapmanızın nedeni de şöyle bir önerim olacak. Düzenli olarak her hafta sonu, yani 30 dakikanızı bu başvuruları göz gezdirmeye ayırabilirsiniz. Böyle olunca her son bir haftayı filtreleyeceğiniz için hiçbir şekilde başvuruları kaçırmamış olursunuz. Bu şekilde de bence yani görebileceğiniz bütün başvuruları rahatlıkla görmüş olursunuz. Hem aynı zamanda düzenli olarak baktığınız için bu size çok fazla zaman kazandırır. Örneğin uzun bir süre başvuru yapmadınız diyelim. Örneğin Glassdoor üzerinden 30 günden önce başvuruları da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ama yüksek ihtimal ben bu tarz başvurularda şey hissediyorum. Bir şekilde CV topluyorlar. Veya başvuruyu açıyorlar, unutuyorlar. Böyle olunca bu tarz başvurulara gerekli zamanda ayırmamış olursunuz. Yani çoğu şeyi düzenli olarak yapmanın getirisi her zaman fazla oluyor. Büyük ihtimal benim dönüş almamın nedeni de buydu herhalde. Düzenli olarak başvurdum. Şu andaki stajımın detaylarından da biraz bahsedeceğim. Neden şanslı hissettiğimden de bahsedeceğim. Hatta direkt şu anda bahsedebilirim belki.
Bu arada bahsetmeden önce şunu söyleyebilirim. Ben özellikle İtalya'ya bakıyordum. Şu an zaten Torino'da yaşadığım için. Ama birkaç arkadaşım yurt dışında da staj bulabildi. Yani birkaç arkadaşım dediğim sadece bir arkadaşım var. Yurt dışında staj bulabilen. Kendisinin ismi Selim. Direkt Almanya'da staj buldu. Direkt uydu haberleşmesi alanında. O buraya geçen sene gelmişti ve bu sene de mezun oldu zaten şu anda. Orada bulduğu staj da kendisini yine yüz yüze olarak orada bulunmasını istiyorlardı. Direkt Almanya'ya taşındı zaten. Son bir 6 ayını Almanya'da geçirdi. Orada da evrak işleriyle çok fazla uğraştı kendisi. Bayağı şey öğrendiğini de düşünüyorum ama çok yorucu bir süreç oldu kendisi için. Ama şöyle bir durum var ki sonrasında sizin de tahmin edebileceğiniz gibi çoğu yerde zaten başvuruları, yani işe alımları kısıtlıyorlar. Orada da benzer bir süreç olduğu için ne kadar kendisi çok başarılı bir staj süreci geçirse de oradan da olumlu bir şekilde devam edemedi ne yazık ki. Öyle bir sıkıntı da oldu. Ya ama söyleyeceğim o ki yurt dışında başvuru yapmak biraz daha da zor oluyor. Çünkü bir büyük oranda taşımanız gerekebiliyor. Sizin yüz yüze orada bulunmanızı istiyorlar. Örneğin ben kişisel olarak şu anda düzenli olarak ara ara Hollanda'ya başvurulara bakıyorum. Eğer bir şekilde olumlu dönerlerse diye. Ama baktığım kadarıyla başvuruları çoğunda şey ifadesi yer alıyor. Burada bulunmanız gerekiyor veya Hollanda'da bir yerde okumanız gerekiyor. Böyle olunca büyük ihtimal benim Torino'da yaşadığımı gördükleri için otomatik olarak beni reddediyorlardır. Böyle bir durum da var tabii ki. Ama tabii ki şansınızı deneyebilirsiniz. Hiçbir zaman belli olmuyor. Yani bir şekilde dönüş alabilirsiniz. Neden olmasın? Yani Selim'in dönüş alması da bu şekilde oldu diye düşünüyorum. Ya o dediğim gibi ya yurt dışında staj bulmak daha da zor İtalya'ya kıyasla. Farklı bir yerde yaşadığınız için. Ama şansınızı denemenin hiçbir zararı olmaz. Zaten çok fazla da başvuru göremiyorsunuz. Yani şey de söyleyebilirim. Şu anda ben Hollanda'ya kıyasla İtalya'daki başvuru sayısı daha fazla. Bu biraz kendimle çelişiyor gibi oldum ama. Yani İtalya'daki başvurular <laughs> Hollanda'ya kıyasla daha az. Şu anda ben zaten staj bulduğum için Hollanda'ya da başvuruyor gibi oluyorum. Ya staj bulmak çoğu yerde çok zor. Ya bu yüzden düzenli olarak bu süreci götürmeniz en doğrusu olur. Şansınızı en fazla bu şekilde arttırabilirsiniz diye düşünüyorum. Şu anda stajımın nasıl gittiğine dair detaylara girmeden önce bitirme tezini de şirketlerle yapabiliyorsunuz. Şu anda mezun olmadan önce, yani son bitirme tezinizi. Ama burada da şöyle bir durum var. Bir şirketle anlaşmanız gerekiyor. Aynı zamanda şirketle yapacağınız sigortayı okulun karşılaması için bu şirkette sadece bu tez üzerine çalıştığınıza dair bir imza almanız gerekiyor. Yani onlardan onay almanız gerekiyor. Çünkü şirketin işlerini yapamıyorsunuz. En azından evrak üzerinde böyle görünüyor. Staj bulma süreci nasıl zor olduğu gibi şirketle size tez yapma süreci de daha zor. Yani bulmak süreci de zor. Ama şeyi söyleyebilirim. Duyduğum kadarıyla şirketler biraz daha tez olayına daha sıcak bakıyor staja kıyasla. Çünkü sonrasında mezun olduğumuzu bildikleri için veya direkt zaten bu teze başlamadan önce mezun olup olmayacağımızı soruyorlar. Eğer Bir şekilde şirket denk getirebilirseniz bitirme tezinizi de bir şirkette yapabilirsiniz. Bence bu da çok mantıklı bir strateji olur sizin için. Çünkü sonrasında direkt işe başlama süreci var. Şu anda bendeki süreçte örneğin ben 6 aylık zorunlu stajımı yapıyorum şu anda. Başka bir staj hakkım yok. Şu anda ben kendilerine bitirme sürecini sizle yapabilir miyim diye soracağım UniCredit'te. Ya olumlu dönerler mi bilmiyorum. Olumlu dönmezlerse stajım bitmiş oluyor. Yani sonrasında büyük ihtimal tekrar sıfırdan başvurmam gerekecek. Staj yapmamın hiçbir faydası olmayabilir şirkette işe başlamam açısından. Arada boşluk olacağı için. Ama tabii ki şu anda net bir şey sormadım kendilerine. Belki farklı bir süreçle götürülebilir. Ama yani arada boşluk bırakmamanız sizin orada devam etmeniz açısından daha doğru olabilir açıkçası. Onu da söyleyebilirim. Biraz şu andaki stajımın detaylarından bahsedebilirim. Ya benim staj sürecim şöyle olmuştu. Benden şey istiyorlardı. Yani çok büyük bir şirket olmalarına rağmen benim zorunlu stajım olması gerektiğini istiyorlardı. Ben kendilerine şey söyledim. Sigortayı karşılama şansınız yok mu? Bunu hiçbir şekilde kabul etmiyorlar. Sigortayı okulumuzun karşılaması gerekiyor. Bu da şöyle bir sıkıntıya doğuruyor. Okulumuzun sağladığı zorunlulukları karşılamak gerekiyor. Örneğin ben stajdan kabul aldığımda Mayıs gibi başlamayı hedefliyordum. Ama şöyle bir sıkıntı olmuştu ki benim staj kredi sayım yeterli değildi staja başlamak için. Öyle bir sınır koymuş bizim bölüm departmanı. Ya böyle olunca o dönemki dersleri vermem gerekiyordu. Daha sonrasında staja başlayabilecektim. Bereket UniCredit de bu konuda anlayışlı davrandı. Yani bu konuda yine şanslı olduğumu düşünüyorum açıkçası. Çünkü şu anda liderimden duyduğum kadarıyla kendisi şey söyledi. Şu anda staj süreci için görüştükleri bir kişi de aynı şekilde bir erteleme talebinde bulunmuş. Ama erteleme talebini kabul etmeyeceklerini söyledi. Galiba o zamandaki başka aday yoktu. Bir şekilde bana olumlu döndüler. Çünkü genelde erteleme taleplerini kolay kolay kabul etmiyorlar. Çünkü bazı strict deadline'lar oluyor kendilerinin. Yani sıkı süreçleri oluyor. Onlara sadık kalmaları gerekiyor. Ya böyle olunca yani sizin erteleme talebinize dair hiçbir şekilde, yani açıkçası şöyle, ya bir talebinizi de dinlemiyorlar. Yani herhangi bir talepte bulunamıyorsunuz. Öyle bir durumda var. Süreden bahsedecek olursam süre 6 ay ve full zamanlı. Yani haftanın 5 günü ben şu anda staj görüyorum. Böyle olunca derslere ayıracağınız zaman tabii ki azalıyor. Yani stajların dışında, yani stajda çalıştığınız sürenin dışında derslere zaman ayırmanız gerekiyor. Ve böyle bu şekilde de <laughs> yani şöyle bir zorunluluk doğuyor. Akşamları ders çalışmanız gerekiyor veya çok yoğun geçiyor sizin için süreç. Çünkü haftanın 5 günü 40 saat staj yapmak yani çoğu şeye ayırdığınız zamanı ister istemez azaltıyor. Ya burada da şey sonucunda varıyorum açıkçası. 6 aylık bir süre iyi bir süre. Yani işe almayı düşündükleri insanları kabul edecekleri süre diye yorumluyorum. Ama şurada şöyle bir dezavantaj da var. Şu anda şirket içerisindeki görüşmeler veya ana ekip toplantıları İtalyanca yapılıyor. Ya benim sadece İtalyanca Büyük ihtimal İtalyanca bilmeyen sadece benim ve benim İtalyanca bilmememi çok umursamıyorlar açıkçası. Genelde süreçler nasıl ilerliyorsa öyle devam ediyor. Burada da ben şeyi düşünüyordum açıkçası, beni neden aldılar? Galiba o sürede ya çok fazla başvuru yoktu, İtalyan biri başvurmamıştı. Çünkü benim şu anda İtalyanca'ya seviyem yeterli değil. Anca A2'yimdir. Yani hiçbir şekilde ya konuşulan şeyi belki çok ucundan anlayabilirim ama iletişim kuracak seviyede değilim. Yani beni almaları çok mantıklı değil kendileri açısından. Ama buradan şey sonucunu da çıkarıyorum. Şu anda çalıştığım ekipteki herkes İngilizce biliyor. Zaten farklı ekiplerden toplantıları da bazen İngilizce oluyor. Böyle durumlar da oluyor. Hatta şirket içerisindeki bazı toplantılar da İngilizce yapılıyor. Ya Türkiye'ye kıyasla bence çok büyük bir farklılık bu. Ben Türkiye'de şirket içerisindeki bir sunumun İngilizce yapıldığını hiç görmedim açıkçası. Ama birkaç kere şu anda ekibimde rastladım. Yani örneğin bir geliştirme yapılıyor ve bu geliştirme direkt şirket içerisinde İngilizce olarak anlatılıyor. Yani şirketin büyük çoğunluğu İtalyan. Ya tabii ki şu anda UniCredit çok uluslararası bir firma. Almanya'da da hizmet veriyorlar. Aynı zamanda Polonya'da da hizmet veriyorlar. Belki bu yüzden İngilizce olarak yapılmıştır bilmiyorum ama İtalyanca çok ağırlıklı şirket içerisinde. Bence büyük ihtimal benim eğer işe girme durumum olursa İtalyanca büyük ihtimal sıkıntı çıkarır gibi geliyor. Bu yüzden de olabildiğince İtalyancamı hızlı bir şekilde geliştirmeye çalışıyorum. Bunu da söylemek istedim. Yani genelde İtalyancayı sizden isteyebiliyorlar. Ya direkt İtalyanca konuşulmayıp sadece İngilizce konuşulan yer çok sayılıdır herhalde İtalya'da. Ya anca Torino veya Milano gibi şehirlerde bu tarz şirketlere rastlarsanız. Onun dışında zaten Güney İtalya'da bu tarz şirketleri bulmak çok zor. Ya zaten teknoloji alanında Güney İtalya'da o kadar ilerlemiş değil. Öyle bir farklılık da var tabii ki. Süreden de bahsetmiş oldum. Maaştan bahsedecek olursam stajyerlere verilen maaş çok az İtalya'da. Örneğin Almanya'ya kıyasla. Örneğin Almanya'da çalıştığınız saat oranında maaş alıyorsunuz. Ama İtalya'da böyle bir durum yok. Ama İtalya oranına göre iyi bir maaş aldığımı söyleyebilirim stajyere kıyasla İtalya'yı baz alırsak. Aynı zamanda yemek kartı da veriyorlar. Bu yemek kartında da normalde şöyle işliyor süreç. Yüzde giderseniz bu yemek parası size yatıyor. Türkiye'den farklı olarak. Ama biz stajyer olduğumuz için aylık 12 yemek kartını ay sonunda bize yatırıyorlar. Öyle bir farklılık var. Bunu da söylemek istedim. Şu anda sürecin nasıl gittiğine dair detaylardan bahsedecek olursam. Dediğim gibi 13. haftaya gireceğim. 13. hafta çok iyi bir rakam. Yani birçok şey öğrenmek için iyi bir süre. Şuradan şey sonucuna da vardım. Örneğin bir aylık staj yaptığınızda bir şey öğrenme şansınız neredeyse sıfır. Özellikle teknoloji şirketlerinde. Zaten işi anlamanız, işlerin nasıl ilerlediğini anlamanız, nasıl diyeyim, o anda kullanılan dataları anlamanız, kullanılan library'leri anlamaları zaten sizin bir ayınızı rahatlıkla alıyor. Hatta bir iki ayınızı bile alıyor. Şu anda ben yavaş yavaş işin içerisine girdiğimi fark ediyorum. Ya tabii ki stajyer olarak yine iş sürecine katkı sağlamanız çok zor. Çünkü orada çalışan insanlar zaten bu işi uzun yıllardır yapan insanlar.
Zaten çoğu işi kendileri yapabiliyorlar. Size duyulan ihtiyaç da yok zaten. Ya açıkçası şu çok net. Sizi bir şekilde eğitiyorlar orada. Ya başka hiçbir açıklaması yok beni stajyer olarak almalarının. Çünkü benim, ya tabii ki biz derslerde bir örnek verecek olursam Spark diye bir language kullanıyoruz. Biz bu Python'ın bir library'si diyebilirim. Büyük dataları analiz etmek için kullanılıyor. Çok hızlı bir şekilde analiz etmesini sağlıyor. Paralelizm yeteneği sayesinde. Şirket içerisinde bu da kullanılıyor. Direkt benim bu konuya dair de dersim vardı. Hatta zaten mülakat sürecinde de bu konuya dair birkaç soru sormuşlardı. Ben de cevap vermiştim. Ama şu anda ne kadar yazılan kodu anlasam da bunu optimize etmek için sürecin nasıl ilerlediğini çok iyi anlamanız gerekiyor. Aynı zamanda kullanılan fonksiyonları da çok iyi anlamanız gerekiyor ki o anki sürece katkı sağlayabilin. Ya şu anda ben olabildiğince süreci anlama aşamasındayım. Zaten birlikte çalıştığım abi de zaten genelde bana şey söylüyor. Olabildiğince zaten kendini geliştirmeye çalış. Bu işleri nasıl anladığını öğren. Zaten biz senden çok büyük bir katkı da beklemiyoruz. Onu da <laughs> görebiliyorum açıkçası. Ya çünkü genelde ya ben olabildiğince iş almaya çalışıyorum. Eğer iş almaya çalışmazsanız zaten yani bir şey yapmanıza bile gerek kalmaz. Rahatlıkla zamanınızı geçirirsiniz. Çok yoğun ilerlemiyor süreç. Zaten stajyer olduğunuz için. Bunun nedeni de şey, biraz iş akışından biraz dışarıdasınız. Bir şekilde sizin içeriye girmeniz gerekiyor. Ve o da çok kısa bir sürede olmuyor. Ne yazık ki. Şey de söyleyebilirim. Haftanın 2 günü yüz yüze gidiyorum. Normalde benim liderim haftanın 3 günü gidiyor ama ben 2 günü gidiyorum. 3 gün evde olmak da aynı zamanda boşluklarımda derslere bakma fırsatı veriyor bana. Aynı zamanda yapılacak şeyler oluyorsa onları yapabiliyorum evde. Yani 5 gün eğer yüz yüze gitseydim büyük ihtimal benim sürecim inanılmaz yorucu olurdu. Ya sizin de tahmin ettiğiniz gibi örneğin İstanbul'da bir yere gitmek neredeyse yani sabah 1 saat, akşam 1 saat, 2 saatinizi alıyorsa gününüzde fazla. Burada da benzer bir durum var. Toplu taşımaya binmeniz gerekiyor. Ya neredeyse en azından 1 saatinizi alıyor. Zaten daha da erken kalkmanız gerekiyor vesaire. Öyle olunca akşam da erken yatmanız gerekiyor. Ve bu da sizi hiçbir şekilde boşluk bırakmayan bir döngüye sokuyor. Bu da biraz yorucu oluyor tabii ki. Son olarak şeyden de bahsedebilirim. Derslerle birlikte sürecin zor gittiğinden bahsetmiştim. Ve aynı zamanda zorunlu staj bulma süreci okul özelinde nasıl oluyor? Bayağı detaylı bir süreç açıkçası. Türkiye kıyasla inanılmaz farklı bir süreç. Detaylı olmasının nedeni de zorunlu bir staj yani zorunlu olarak yapmanıza gerek yok. Çünkü ya zorunlu diyorum ama şey gibi. Şu an ben zorunlu olarak yaptığım için 2 ders almama gerek yok. 2 ders almıyorum. Yani seçmeli 2 dersi geçmek zorunda değilim. Çünkü bu şu andaki stajdaki çalıştığım süreyi kredi olarak saydıracağım. Öyle bir avantajım var. Eğer bu staj yapmazsanız bu 2 dersi fazladan almanız gerekiyor. Böyle bir avantajım da var tabii ki. Bunun yanında eğer staj bulursanız ilk olarak bir profesörle anlaşmanız gerekiyor. Bu profesör sizin için akademik tutor oluyor. Yani sizin sürecinizi onaylıyor. Sonrasında bitirdiğinizi onaylıyor. İlk olarak ben Kendisinden onay almıştım. Direkt mail atarak almıştım. Ya zaten dersler çok kalabalık olduğu için birebir iletişim kurmanız da çok zor profesörlerle. Öyle bir durum da var. Ama ya bir şekilde herhangi bir hocadan onay almanız gerekiyor. Bu çok kritik. Daha sonrasında intern koordinatörü var yine departmanınızda. Ondan sonra kendisinden tekrar onay almanız gerekiyor. Stajın olabilitesine dair. Genelde zaten onay veriyorlar. Red verdiklerini çok duymadım açıkçası. Bende de benzer bir durum olmuştu. Ondan sonra da bizim portalda bir staj kısmı var. Oraya stajın detaylarını giriyorsunuz. Aynı zamanda şirketteki sizin lideriniz, yani sizin staj sürecinizde sizden sorumlu olan kişiyi giriyorsunuz. Ve hem bu sizden sorumlu olan kişinin onayı gerekiyor. Direkt kendilerine mail gidiyor portalda bu işlemi yaptıktan sonra. Bu akademik tutorunuzun onayı gerekiyor. Aynı zamanda da intern coordinator'ın onayı gerekiyor. Üçü onayladıktan sonra staja başlamanız aktif hale geliyor. Bu şekilde bir onay süreci işliyor. Yani bayağı da kasıyorlar. Direkt ben bir staja başlayayım, rahatlıkla giderim gibi bir durum olmuyor ne yazık ki. Bayağı fazla onay almanız gerekiyor. Böyle bir durum da var. Şeye atladım. En son şey de söyleyebilirim. Şu anda bizim Polito'nun portalında iş imkanlarını da görebiliyorsunuz. Aynı zamanda olası staj imkanlarını da görebiliyorsunuz. Direkt düzenli olarak bu portalı tarayıp olası staj imkanlarına da bakabilirsiniz. Ben geçen sene bunu da yapıyordum. Ya genelde olumlu dönmüyorlardı. Birkaç yer dönmüştü. Yanlış hatırlamıyorsam bir yer direkt İtalyanca dönmüştü. Direkt İtalyanca bilmemi istiyordu. Aynı zamanda bir startup'la da görüşmüştüm. Bu startup da direkt şey gibi, şu an UniCredit gibi zorunlu stajımın olmasını bekliyorlardı. Ama hiçbir şekilde para ödemeyeceklerdi bu startup. Bayağı küçük bir yerde. Ya diyeceğim o ki, yani yine daha demin dediğime geliyorum ama İtalya'da hem staj yapıp hem de iyi bir maaş alabilmek çok zor ne yazık ki. Ya genelde staj bulmak çok zor. Staj bulmak <laughs> zor olduğu için de bence verdikleri maaşı da o kadar arttırma gereği durmuyorlar açıkçası. Zaten çok fazla başvuru var kafasındalar gibi geliyor bana. Dediğim gibi yani portal düzenli olarak bakabilirsiniz. Aynı zamanda iş ilanlarını da görebiliyorsunuz portal üzerinden. Direkt şirketlerle yapılabilecek test imkanlarını da görebiliyorsunuz. Ya açıkçası okul çok büyük olduğu için bu portalı çok aktif bir şekilde kullanıyorlar. Neredeyse bütün derslerin materyallerini görebiliyorsunuz. Virtual class imkanları var. Bir de dersleri zaten şu anda ben virtual olarak da izleyebildiğim için bir şekilde götürüyorum. Aksi takdirde staj yapmak daha da zor olurdu. Bazı arkadaşlarımdan biliyorum. Örneğin farklı bölümlerde okuyorlar. Yine aynı okuldayız, Polito'da, master alanında. Ama direkt yüz yüze olarak gitmelerini zorunlu tutuyorlar bazı derslerde. Şu anda benim şansıma ki çoğu derste yüz yüze olarak gitmem de zorunlu değil. Birkaç arkadaşım da grubuz bazı grup derslerinde. Böyle olunca derslerin açığını kapatabiliyorum. Aynı zamanda dersleri sonradan da dinleyebiliyorum.
Türkiye'de böyle bir durum imkansız açıkçası. Ya şu anda nasıl süreç bilmiyorum ama bizim zamanımızda sonradan dersleri dinleme imkanı diye bir şey yoktu. Şu anda ben kaçırdığım bütün dersleri sonradan dinleme imkanına sahibim. Süreci düzenli bir şekilde götürmemi sağlayan en önemli avantajlardan biri de bu zaten. Aksi takdirde daha da zor olurdu herhalde. Ya tabii ki belki dersleri düzenli olarak takip etmeden de götürebilirim. Yani finalini geçebilirim. Zaten genelde final notunuzu belirliyor. Dersine göre değişmekle birlikte. Ama tabii ki alacağım notu yani büyük ihtimalle çok ucundan geçerdim herhalde dersleri düzenli olarak takip etmesem. Hatta şöyle de bir durum oldu. Bir arkadaşım, kendisinin ismi de Murat. İlk hafta Türkiye'deydi. Bir dersi kaçırdı, ilk dersi kaçırdı. Böyle olunca direkt dersten otomatik olarak kaldı. Ya çok duyduğum bir şey değil bu ama ilk defa kendisinden duydum. Yani biraz da bir şanslı olmanız gerekiyor. Ya ben bu tarz seçmeli dersleri almak zorunda kalmadım staj sayesinde. Ama bazı dersler direkt yüz yüze olarak gitmeni zorunlu bırakıyor. Ya böyle bir durum da var açıkçası. Ya kısaca özetleyecek olursam, ya buradaki iş sürecini anlama açısından staj yapmak bence çok değerli bir şey. Genelde zaten büyük şirkette çalışıyorsanız Türkiye'deki benzer bir ortama sahipsiniz. Şu anda ben Enerjisa'da çalışıyordum buraya gelmeden önce. Herkesin ayrı masasından kastım ya ortak masa var. Eğer erken gidiyorsanız oraya oturuyorsunuz. Yani kimsenin kendine özel masası yok. Tu Enerjisa'da. Şu anda burada da aynısı. Enerjisa biraz daha nasıl diyeyim çalışana önem veren bir firmaydı. Direkt özellikle istediğiniz bir şekilde kahve alabiliyordunuz gününüz içerisinde. Ama burada biraz daha kapitalist düzen hakim. Kahve almak istiyorsanız ya kendiniz getiriyorsunuz ya da direkt otomattan parayla alıyorsunuz. Türkiye'de her şirkette de böyle olmadığını duydum. Bazı şirketlerde de direkt çalışana o kadar değer verilmediğini de duydum. Onu da söylemek istedim. Ama tabii burada o kapitalizmi direkt hissediyorsunuz. Onu da söylemek istedim. Genel olarak süreç verimli gidiyor açıkçası. Direkt bazı konularda işi öğrenmek için, örneğin daha demin de anlattığım gibi bu Spark'ı birebir görmek için staj yapmanız gerekiyor. Yani staj haricinde bu Spark'ı öğrenmeniz çok zor. Onu fark ettim açıkçası. Çünkü ister istemez çok büyük bir datalarla uğraşmanız gerekiyor. Ve tahmin edebileceğiniz gibi banka direkt datanın merkezi. Yani şu anda bazı tabloların sahip olduğu data sayısı 6-7 milyonu geçiyor. Yani milyar değil, milyarın 1000 katı gibi düşünebilirsiniz. Yani inanılmaz büyük boyutlarda datalar var. Böyle olunca büyük datalarla uğraşmak için bu tarz library'ler gerekiyor. Aynı zamanda bu library'leri nasıl kullanıldığını, nasıl daha iyi kullanıldığını anlamak için de staj yapmanız gerekiyor. Tabii ki biraz da şanslı olmanız gerekiyor açıkçası. Ama insan da bazen şansını kendine yaratıyor tabii. Öyle bir durum da var. Evet. Biraz hızlı konuştum. Onun farkındayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hasta olmam. <laughs> Havalar soğumaya başladı. Biraz enerjim düşük olduğunu da hissediyorum. Bakalım. Diğer videoda görüşmek üzere. 2026'da bu videoyu yani 2026'da artık yeni videoyu çekeceğim. Bir aksilik olmazsa. O videoda da eğitim farklılıklarından bahsetmeyi düşünüyorum. Şu andaki İtalya'daki eğitimin nasıl olduğundan ve Türkiye'deki en azından benim bachelor okuduğum zaman da eğitimin nasıl olduğundan. Eğitim konusunda bence çok başarılı İtalya. Ya kısaca bir özet <laughs> verecek olursam biraz da bir detaylara gireceğim. Evet. Görüşmek üzere.